Ayıldın mı Feride? Sabah oldu hala horluyorsun. Yuh be, ne içermişsin?
Ay ne oluyor ya? Dün geceliği giydiğimi bile hatırlayamıyorum ay.
Giymedin zaten Feride.
Nasıl yani be?
Sarhoştun. Ben giydirdim seni. Ama korseyi çıkartırken komşulardan yardım almak zorunda kaldım.
Ne? Ne diyorsun ya?
Şaka lan. Uyanmamışsın şaka. Ama korseyi anca keserek çıkarabildim. Çünkü düğünde kilo almışsın.
Ay. Öyle yorgunum ki sinirlenemiyorum bile. Bağıramayacağım yani.
Çok normal yorulman. Kirasını sen vermişsin gibi salonun her köşesini kol bastığıyla turladın Feride.
Ee, düğün bu. Oynayacağız tabii.
Herkes oynadı Feride. Ama hiç kimsenin çarptığı adam pet şişe gibi sahneye uçmadı. <laughs> Sen görmüyorsun. Orada davul devrildi. Tokmağı gitaristin götüne girdi. Davulcu zaten pert. Sana baktım. Aman küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez.
Hadi oradan be. Nasıl sallıyorsun? Öyle olsa müzik kesilirdi. Dururdu yani. Ay.
Durdu zaten Feride.
Yok ya. Müzik dursa insanlar dururdu.
Durdular zaten Feride.
İnsanlar dursa ben de dururdum Kamil.
Hayır Feride, sen durmadın.
Ee, nasıl durmadım ki?
Aman küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. He, ne yapacaksın sen? Dünya götüme evren sikime oynamaya devam ettin.
Ay.
He.
Yani sen de oynasaydın Kamil. Kız kardeşin evlendi.
Oynadık ya Feride, senle oynadık.
Ne?
Heh.
Ben niye bir şey hatırlamıyorum ya?
Çünkü ağzına içmiyorsun sen. İçmeyeceksin o zaman. Böylece karşılıklı oynarken bana da damadın akrabası olup olmadığımı sormayacaksın Feride. Kocanı tanımadın lan.
Asıldığıma göre tanımamışım demek ki.
He, dibin düştü. İnsan içince bu kadar şuursuzlaşmaz ki ya. Ben yıllardır içerim. Bir türlü bulamadım bu kafayı.
Kamil, kristal vazo uzakta. Üşeniyorum kafana atmaya. Yorma beni sabah sabah ya.
Anne, baba, kavga etmiyorsunuz değil mi?
Ha.
Ee, yok, yok canım. Olur mu hiç?
Düğünün kritiğini yapıyoruz annenle oğlum. Çok eğlenceliydi.
Aa evet.
Aa, evet.
Aa, aman basmaya gelmez, haydi küsmeye gelmez.
Aman küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez.
Aman basmaya gelmez, haydi küsmeye gelmez.
Aman basmaya gelmez, haydi de basmaya gelmez.
Nay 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 nay.
Aman küsmeye gelmez.
<laughs>